Demokrat Elektrik Mühendisleri bugün nöbetimizi saat sekize kadar sürdürecekler. KESK Merkez Yönetim Kurulu bugün dayanışma ziyaretinde bulundu. Onlara teşekkür ediyoruz. Her birine, her bir örgüte teker teker. Hem önce sözü KESK M Y K adına Şükran Başkan'a vereceğim. Sonrasında da Demokrat Elektrik Mühendislerine vereceğim. Bugün aynı zamanda Yunanlı bir meslektaşımız da adalet nöbetimizi saat yedide ziyaret edecek. Onu da bilgilendirmiş olayım deyip hemen Şükran Hanım'a veriyorum.
Değerli arkadaşlar, hepinizi Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Merkez Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlamak istiyorum. Ee, tamam. Ve elbette tutukluklarının haksız, hukuksuz bir şekilde bu ülkedeki adalete yapılan bir darbenin sonucu daha tutuklu bir şekilde bugün Gezi tutsakları olarak cezaevinde bulunan bütün arkadaşlarımıza buradan bir selam gönderelim. Yine yirmi ikinci gününe geçen Türk Mühendis Mimarlar Odası'nın başlatmış olduğu günü buradan selamlamış olalım. Değerli arkadaşlar, öyle bir ülke ki adalet arayışı, adalet nöbetleri hiç bitmiyor. Adalet, adalet diye diye biz bu ülkede yıllardır en derin hukuksuzluklara, en derin haksızlıklara tanıklık etmekle meşgulüz. Evet, bugün sizlerin başlatmış olduğu bu adalet nöbetinin Gezi'deki umudun, yaşamın, sahip çıkılmasının, adalet, özgürlük, demokrasi, eşitlik mücadelesinin vücut bulduğu Gezi direnişinin cezalandırılmak ve yargılanmak istendiği bu sürecin, bu nöbetin, adalet nöbetinin yirmi ikinci günü. Ama aynı zamanda Suruç'ta katledilen gençlerin ailelerinin de adalet arayışının yetmiş dokuzuncu ayı. Yine Ankara Gar katliamında yaşamını yitirenlerin ailelerinin ve bütün toplumun adalet arayışının bitmediği yetmiş ikinci ayı. Yine bu ülkede değerli arkadaşlar, şu an mecliste bulunan bir milletvekilinin de içinde olduğu Şenyaşar ailesinden katledilenlerin, Emine Şenyaşar'ın adalet nöbetinin dört yüz otuz dördüncü günü. Bu ülke adalet nöbetlerine çok tanıklık etti. Yine değerli arkadaşlar, bugün Cumartesi On yıllardır mücadelesini yürüttüğü kayıp çocuklarına ulaşmak için adalet arayışlarında cumartesi annelerinden birinin Çağlayan Adliyesi çıkışında gözaltına alındığını duyduğumuz gün. Yine aynı adalet arayışıdır ki yıllardır bu ülkede bitmedi. Arayışlar, nöbetler, adalet yürüyüşleri son yirmi yılda A K P, M H P iktidarının bu ülkeye getirmiş olduğu hukuksuz, anayasasızlığın gelmiş olduğu noktayı çok net bir şekilde gösteriyor. Yine aynı adalet arayışı, aynı hukuksuzluğu H D P kapatma davasında görmek mümkün. Canan Kaftancıoğlu'na getirilen siyaset yasağında görmek mümkün. Evet, bu ülkenin aydın, demokrat, ilerici, laiklik için mücadele eden bütün kesimleri Gezi'deydi. Biz hepimiz oradaydık. Bu nöbetin anlamı budur. Bugün haksız, hukuksuz bir şekilde tutukladığınız arkadaşlarımız kadar biz de aynı değerleri savunduk, aynı eylemleri yaptık. Ya onları özgür bırakın ya biz de oraya götürün ya da sizin bu hukuksuz düzeninizin çökeceğini bir kez daha burada bilmek gerekiyor. Değerli arkadaşlar, uzun bir süreç evet, ancak şunu çok iyi biliyoruz ki hepimiz aynı duyguya kapıldık ve şu çok açık ve net ki bugün bu verilen cezaların yargıdaki, hukuktaki bu çöküşün kendisi aslında siyasi iktidarın bu ülkedeki emek mücadelesine başta olmak üzere bütün muhalif kesimlere dönük saldırıların en açık, en somut göstergesi. Ama ne güzel ki bu var ettiğimiz değerlere sahip çıkma noktasında bu ülkedeki emek, barış, demokrasi, özgürlük ve eşitlik mücadelesi noktasında dayanışmadan, bir arada olmaktan, mücadeleyi büyütmekten geri adım asla atmadık ve asla adım atmayacağız. Bu nöbetleri bu anlamda çok değerli görüyor. Bir kez daha Gezi'ye selam olsun, Gezi tutsakları onurumuzdur diyerek buradan hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkürler.
Biz de e, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'na teşekkür ediyoruz. Şimdi nöbetin asıl sahiplerine veriyoruz sözü.
Merhabalar. Elektrik Mühendisleri Odası'ndan Haşim Aydınca. Biz gerçekten bugün hukuk görüntüsü altındaki bir esir almanın, adaleti yok etmenin ve insanlarımızın tutsak alınmasının protestosu için buradayız. İşin ilginç tarafı, ben bu tutsaklardan Çiğdem Mater'i yakından tanıyorum ama bin dokuz yüz seksen dört yılından beri görüşmedim onunla. Çünkü ben bin dokuz yüz seksen dört yılında Mamak'tan tahliye olduğumda Çiğdem'e babasının selamını götürmüştüm. İzmir'de buluşmuştuk. Ve ondan sonra da Çiğdem'le bir daha buluşmadım. Ama bugün Çiğdem'in babası dışarıda ama Çiğdem içeride. Bu nedenle bu düzen, bu adaletsizlik, bu zorbalık düzeni gerçekten bizleri esir alıp yıprattığı ve tutsaklar haline getirdiği gibi çocuklarımızın kaderine de yıprattığı noktasına gelmiş durumda. Bunun somut örneğini yaşıyoruz. Bu nedenle de biz kendimizin olduğu kadar da geleceğimizin özgürlüğü açısından bu hukuksuzluğa karşı çıkmak ve adalet taleplerimizi hep birlikte yükseltmek durumundayız. Bu nedenle hepimiz bir arada birlikteyiz. Bu hukuksuzluk ancak bizlerin mücadelesiyle son bulacaktır. Ve bu konuda bu dayanışma ve birliğimizi yükselttiğimiz, kurduğumuz ve yükselttiğimiz ölçüde de e, umutlarımızı taze tutmamamız için hiçbir neden yok. Herkese bu mücadelemizde başarılar diliyorum. E, tez elden de tutsaklarımızın özgür bırakılması için e, bu mücadeleyi hep birlikte sürdürmemize yükseltmemiz ve ülkeyi gelecek güzel günlere taşıma mücadelesini hep birlikte sürdürmemiz gerekiyor. Herkese saygılar sunuyorum ve Gezi'deki tutsaklarımızı ve diğer özgürlük tutsaklarına da buradan hepimiz adına binlerce selam gönderiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, söz almak isteyen varsa söz verebiliriz. Duygularını iletmek isteyen. Defterimiz var burada, arkadaşlarımıza ileteceğiz. Oraya notlar yazılıyor. Burada bir mesaj panomuz var. Onlar da dönem dönem arkadaşlarımıza gönderiliyor. Söz alacak yoksa Mehmet Özer'e vereceğim şiir okusun diye.